Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere elimde gördüğünüz gibi Samsung Galaxy A01 ekran değişiminin nasıl yapıldığını videomuzda göstereceğiz sizlere. Telefonumuz çok ağır hasar almış. Komple ekranı kırık. Bunun değişimini sağlayacağız sizlere. Bu arada arkadaşlar, soru ve önerileriniz varsa da ekranımızda gördüğünüz gibi WhatsApp destek hattımız var. Web sitemizde canlı destek hattımız var. Veya ürünün altına ürünle ilgili sorularınızı bize iletebilirsiniz. Şu anda telefonumuzun arka kapağını açıyoruz. Lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ürünle ilgili batarya değişimi olsun, şarj soket değişimi olsun, anakart onarımı ve benzeri bütün işlemleri en kısa sürede onarıp gerçekleştiriyoruz. TUFAN İLETİŞİM olarak sizlere iyi seyirler diliyoruz.